Niş parfümler konusunda kadınların çok fazla e, seçeneklerinin olmadığına yönelik bir kanaat edinebilirsiniz. Kokular genelde sanki erkeklere yönelik tasarlanıyormuş gibi, çünkü ağır materyaller kullanıyor, kullanılıyor. <clears throat> E, ama burada ciddi bir yanılgı söz konusu. Çünkü e, nişlerde kullanılan malzemeler her ne kadar tonajlı olsa da e, bize ağır gelen, özellikle sentetik hafif kokulara göre tasarımcı markaların o çok klas dediğimiz, herkesin hoşuna giden, popülaritesi çok yüksek kokulara nazaran biraz daha kendini oldukça belli eden e, kokular e, olmasına rağmen aslında kitle bunu istiyor. Yani ben girdiğim ortamda fark edileyim, yani klasik bir koku olmasın, herkesin bildiği tarz, e, kokular gibi bir koku taşımayayım üzerimde. Giydiğim koku o kadar farklı olsun ki insanlar kokum ne diye sorsunlar. E, dolayısıyla bunun çok büyük bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Ama tabii bir, bir geçiş süreci yaşanıyorsa, yani siz koku serüvenine daha yeni başlamışsınız, yolculuğun henüz başındaysanız, biraz ilerlemişsiniz, artık e, olgunlaşma dönemindeyseniz, işte o geçiş dönemlerinde tasarımcı kokulardan nişlere geçerkenki dönemden bahsediyorum. E, o sıralarda biraz kafanız karışabilir. Nişlerle ilgili ya bu neymiş, ne kadar kötüymüş, çok ağırmış, hacı yağı gibiymiş filan diye çok böyle olumsuz e, görüş bildireceğiniz kokularla karşılaşacaksınız. Bu mukadderat, bundan kaçış yok. Ama sonra sonra ya çok nefret ettiğinizi düşündüğünüz kokuların bile sizin dünyanıza bir anlam yüklendiğini göreceksiniz. Burası çok ilginç. Beni, benim en fazla şaşırdığım noktalardandı. Ee, özellikle deri kokusu, ya deriyi ne diye <laughs> güzel kokuların arasında saymışlar filan diye tepki koyuyordum kendi kendime. Ama tabii ki büyük laf ettiğimi daha sonradan çok böyle asil deri tasarımlarıyla karşılaşınca anladım. Aynısı size de olacak. E, meraklanmayın. Ve bunlar oldukça bir zamanlar çok önemsediğiniz, bayıldığınız, yok böyle bir koku dediğiniz kokuları da şöyle elinizin tersiyle bir kenara iteceksiniz. Bu da ne? Çocuk oyuncağı, çok harcı alem, yani herkesin kullandığı koku, aman yarabbi, ben mi bunları kullanmışım filan diye kendi kendinize hayıflanacaksınız. Bu da mukadderat. Yani bunun böyle olacağını çok çok iyi biliyorum. Ama Hep bir yani koku arayışı insanı ne kadar tatmin eder? E, bu, bu tabii e, yaşayan ve yaşadığını hisseden iliklerine kadar. Bu yaşamı bitirdikten sonra bile yaşamın devam edeceğine dair bir inancı olan kişilerdenseniz, yani arayış olayının sizi sıkıntıya sokmaması lazım. Yani bir koku bulalım, tamam onu kullanalım şeklinde düşünceye sahip olan insanlar ki bir zamanlar siz de öyleydiniz. Sanki pek çok şeyi halletmişler ve sizden daha iyi bir pozisyondalarmış gibi gelebilir. Değil. Öyle değil. Hayat hep arayış. Öyle ya da böyle yani. Nereden bakarsanız bakın, ne kadar dingin bir ruh haline sahip olursanız olun, aslında hep bir arayışın failisiniz. Yani bu hiç bitmeyecek. Hiç bitmeyecek. Hep devam edecek. Hep böyle olacak. Kokularda da böyle, güzellik anlayışınızda da böyle, müziklerde de böyle. Düşünüyor, düşünün şöyle, en çok sevdiğiniz şarkı. Bir dinle, iki dinle, beş dinle, on dinle, bir noktaya geliyorsunuz. Yani yeter diyorsunuz. Farklı türden bir şeyler dinlemem lazım. Ve bu sefer buldum dediğiniz, yani şarkı bahsinde, müzikal anlamda kendinizi son derece tatmin olmuş hissettiğiniz bir anda bile bir noktadan sonra tekrardan alıcılarınızın açıldığını ve başka arayışlar içerisine girdiğinizi görüyorsunuz. Bu da normal, yani çok fazla şaşırmanızı gerektirecek bir durum söz konusu değil. Şimdi e, kadınların özellikle çok fazla erkek e, sanki egemen bir e, koku koleksiyonu sunuyormuşum gibi geliyor. Farkındayım bunun. Bunun en önemli nedenlerinden birisi kadınların koku bahsine erkekler kadar yoğun bir şekilde ilgi göstermemesi. Yani takipçilerim arasında çok, çok kaliteli tabii ki kadın takipçilerim var. Onu biliyorum. Ama sayısal anlamda şöyle baktığımda özellikle katkıda bulunma bağlamında yani erkekler biraz daha sanki e, öndeler gibi, yani ağırlıklı olarak çok baskın bir şekilde tartışılmayacak e, derecede öndeler gibi. Bir nedeni bu. Yani bir seçicilik söz konusu oluyor. İki, Hakikaten yani çok böyle fazlaca sanki tercih, e, kadınların tercih edeceği türden kokuların e, niş kategoride olmadığını görüyoruz sanki. Yani o, o, o kadar yani erkek baskın gibi bir durum var ki e, bunu yani unisex olarak ben özellikle belirtiyorum ama sonrasında diyorum ki bu, bu bir erkek kokusu. Yani siz bunu bir, bir kadının üzerinde koklamak istemezsiniz. Yani herhangi bir kadın da bunu kolay kolay giymez. Çok zordur. Yani bir kadının cesaret edip de çok erkeksi bir koku gibi duran e, ama adına da öyle ya da böyle unisex denmiş bir kokuyu giymesi yani çok az rastlanan bir durum. Hele hele Türkiye toplumunda. <laughs> Bizim toplum zaten koku konusunda hayli fakir olduğu için bu cesarette olan insanları bulmak çok zor. Ama tabii ki karşımıza çıkıyor. Mesela bugün bunlardan bir tanesi e, Ajmal Cashmere Musk, Kaşmir Musk. Ecmal. Yani bunu İngilizce Ajmal şeklinde e, yazılıyor. Ecmal e, Kaşmir Musk. Kaşmer. E, nasıl bir koku? Kaşmir özellikle, yani bu kaşmiri ilk duyduğumda ne olabilir? Yani bir kaşmir bir yün, yani bir kumaş cinsi, yün cinsi gibi düşündüğümüz bir eleman. Hakikaten de öyle. Kaşmir yününü hatırlatan e, yumuşak, yaygın, miske benzer, sıcak, odunsu, popüler bir sentetik koku. Yani o hissiyat verilmiş. E, sıcaklık ve o kaşmirin verdiği hisle doğru orantılı bir şekilde çok özel bir e, size sanki dokunuş hissediyor. Bu misksi bir hava. Ki e, kaşmer, kaşmer misk, mask da zaten miskle yoğrulmuş bir koku. Yani tatlı bir koku dersiniz, vanilya baskındır. Vanilya ile beraber bakarsınız amber vardır, <laughs> tonka vardır. E, yani bütün ona benzer koku bileşenleri de zaten boca edilmiştir harmana. Bu da onun gibi bir şey. Üst notada, orta ve alt notalarda miski görüyoruz ki bu ilginç. Bakın bunu Instagram'da çok değerli bir arkadaşımız e, soru olarak aylar önce yöneltmişti. Şimdi açıklayalım. Normalde alt notalarda kullanılan bir koku bileşeninin, elemanının üst notalarda kullanılması mümkün mü? Yani nasıl olabilir bu şeklinde, mealinde bir soru. Ha şimdi burada üç tane, üç tane misk var. Üst, orta ve altta. Bütün kademelerde kokunun e, miskin yerleştirildiğini görüyoruz. Ana e, faktör, baş rol otomatikman miske verilmiş. Bu nasıl oluyor? Yani biz miski genelde dipte e, bir fiksatör olarak ya da koku kuruduktan sonra e, tendeki koku olarak görmeye alışkınız.
Kedim e, kabloyla oynuyor. Bu arada dikkatim de e, o tarafa doğru dağılabiliyor bazen. E, bunun teknik olarak yapılması nasıl olabilir? Yani üst notalarda gerçekten misk olabilir mi? Tabii bahsettiğimiz kesinlikle sentetik misk. Yani burada natürel herhangi bir koku bileşeninden bahsetmiyoruz. Öncelikle e, kaşmer miskin, Ajmal'in e, notalarını açıklayalım. Üst notada da misk ve safran. Gayet sade. Ortada misk, ylang ylang, yasemin ve zambak, vadi zambağı. E, dipte ise yine misk, kaşmir, sedir ve silhat. Bu kadar. Oldukça sade. iki bin on dokuz yılında unisex olarak piyasaya sürülmüş. Parfümörü yok. <laughs> Anonim mi dememiz gerekiyor? Bunlarla sıklıkla karşılaşıyoruz. Bunun da neden böyle olduğuna yönelik benim araştırmalarım ve edineceğim fikir olgunlaşırsa sizinle paylaşacağım. Yani bu, bu çok sık rastlanan bir olay. Nedenleri konusunda tabii ki konuşmamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> bütün katlarda misk var. Dipte, ortada ve üstte. Diptekini anladık. Yani bu, bu literatürde geçen misk zaten. Hadi ortayı da biraz anlayalım diyelim. Üstte nasıl bulunuyor? Hmm. Şimdi kokuyu yağ olarak düşünelim. Düşünmek zorundayız. Yani bu e, katı bir halden tabii ki damıtılıyor, başka şekillere sokuluyor e, ve yağ elde ediliyor. Şimdi e, sentetik olan da bu natürel olmadığı için tabii ki akla hemen e, takılıyor. Yani nasıl damıtacağız bunu? Yani kimyasal bir çünkü yapısı e, var. Ya damıtılarak üretilen bir koku bileşeni değil. Şimdi burada e, natürel olarak bahsedelim. Yani natürel bir kokuyu dipte, ortada ve üstte kullanabilir miyiz? Evet. Akışkanlığı, akışkanlığı biraz daha azaltmak suretiyle, bakın çok akışkansa üstte yer alır ve hemen parlar. Biraz daha bunu mesela kaynatmak şeklinde düşünün. Düz mantıkla e, anlatmaya çalışıyorum. Daha böyle akışkanlığı kayboldu. O zaman orta kademede e, yer alacak. Ha çok fazla e, artık akışkan değil, iyice katılaşmaya doğru e, geçti. Artık bir sakız kıvamında belki de neredeyse. Çünkü biz buna rastlıyoruz. Yani e, aldığımız malzemelerde o kadar yapışkan, o kadar koyu ki, yoğun ki kabı alkolle yıkadıktan sonra, yani temizlendi, normal şartlarda temizlenmesi gerekirken Bir bakıyorsunuz, parmağınızla dokunduğunuzda ancak hissediyorsunuz. Gözle görülen tabii ki bir şey olmayacak. Şöyle bir, bir parmak çaldığınızda o, o kabın e, çeperlerine zemin, yan taraflar fark etmiyor. Aa, malzeme oraya yapışmış, hala var. Bu neden kaynaklanıyor? Moleküllerin çok sıkı birbirine bağlı olmasından kaynaklanıyor. Yani bu malzeme dipnotanın harcı olan bir malzeme. En altta kalacak, en altta kalacak. Moleküller birbirine çok sıkı bir şekilde, neredeyse yapışkan bir şekilde kol kola girmişler, kenetlenmişler. Çözülmeleri çok zor. En son çözülecek. Yani üst notadakiler o kadar gevşek, seyrek ki hem hemen e, alkolle irtibata geçtiğinde uçuşu veriyorlar. Ama bunlar çok sıkı birbirine girdikleri için alkolle uçmaları zorlanıyor. İşte buradaki miski de böyle anlamak lazım. Üst taraftakiler daha ince, ortadakiler biraz daha ona göre daha yoğun, daha böyle e, sıkı, diptekiler çok sık. Dolayısıyla, dolayısıyla kokunun her kademesinde ve her anında parlama itibarıyla devrede olacak bir misk ile karşılaşıyoruz. Ha, bu yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Yani kimyasal olarak bunu erik bile e, sentetik olarak düşündüğünüzde ya üst notada, ortada ve dipte bulunabiliyor. Yani yapılmayacak hiçbir şey yok. E, çünkü teknoloji, bilim oldukça ilerledi. Bu da e, miskin her an çok yoğun bir şekilde burnunuza geldiği bir koku ama kaşmirle beraber. Safran bizim e, klasik erkeklere yakıştırdığımız o sert safran değil kesinlikle. Çok daha yumuşak. Ee, ama bir sentetik hava veren e, ve bu makyaj malzemesi gibi kokan e, kadınlara daha yaraşır bir e, hal ile kendini gösteren bir safran. Tabi burada ylang ylang ve zambağın da etkisi var. Dipte sediri hissedeceksiniz. E, silhat konusunda e, ben en başlarda herhangi bir şey hissetmedim ki hissetmek zaten dipte olduğu için e, mümkün değil. Bunu fiksatör, e, sabitleyici olarak kullandıklarına hükmetmiştim ama koku kurudukça kurudukça e, koyu erkeksi bir silhat değil ama bu harmana yakışan e, ve kokunun bir bütün halde, bir kompozisyon halinde e, parlamasını sağlayan bir etken olarak hissedildiğini görebiliyorsunuz. E, yani burada bu, bu dokunun silhatlı bir doku olduğuna hükmediyorsunuz. Ama kadına yaraşır bir silhat. Çünkü silhatı ben e, sert, yoğun, daha böyle dumansı ve erkeksi bir malzeme olarak düşünüyorum. E, kadınların da Çoğunlukla yani silhata bulaşmamaya çalıştıklarını, silhat temalı kokuları kullanmaktan imtina ettiklerini genelde görüyorum ki haklılar. Çünkü yani erkeksi bir hava oluşturmak istemez kimse. Ama burada çok zarif, o işte sentetik e, havayla birlikte ki açıklanmayan bir sürü notada olduğunu düşünüyorum. Üst notada özellikle biraz e, narenciyeden esinti var gibi. E, yani bu, bu çok net bir bilgi değil ki her kokuyla ilgili bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani verilen bilgiler ne kadar doğru? Buna siz karar vereceksiniz. Yani burada önemli olan sizin burnunuzun hissettikleri. Ee, şunu da hemen hatırlatayım. Ee, Kaşmir konusunda e, kokunun tek bir bileşen olmadığını, bir akor halinde kaşmirin oluşturulduğunu bilin isterim. Çünkü tek bir bileşen değil, e, kayıtlarda öyle geçiyor. Dolayısıyla her ne kadar unisex olarak e, pazarlanıyor olsa da e, Ajmal Cashmere Misk e, çok kadınsı, çok zarif ama farklı kokular isteyen, e, hep aynı kokuları kullanmaktan artık e, gına getirmiş hanımefendiler için, ki bu önemli. Yani bu çok sıradan böyle e, genç kızların kullanacağı türden bir koku değil. Yani sağlam bir koku, e, ne istediğini bilen, e, çok zengin e, ve kokusuyla kokusuyla toplumda çok saygın bir imaj bırakmak isteyen kadınların kullanabileceği türden bir koku. Bunu gündeminize alın derim. Bir deneyin. E, farklı türden eleştirileriniz olabilir. Çünkü niş hakikaten yani kalburüstü kokulardan, ama bu kadar zarif ve asil e, niş koku özellikle kadınların kullanabileceği bulmak zor. Çünkü yani onlarca elimize gelen, burnumuza dokunan kokudan üçünü beşini ancak e, elekten geçirebiliyoruz. Yani hepsi çok rahat bir şekilde kullanılacak kokulardan değil maalesef. Ama bu öyle değil. Bu gayet güzel, rahatlıkla kullanılabilir, e, zarif hanımefendi kokulardan. Erkek kullanabilir mi? <clears throat> Kullanabilir. Ama ben e, katman yapılmasını tavsiye ederim. Özellikle çok iyi bir e, güve otu temalı kokudan birkaç fısla beraber erkeksi bir forma rahatlıkla dönüştürülebilir. Onunla birlikte altyapı e, kaşmer misk maskla eğer e, oluşturulmuşsa çok güzel bir etki bırakılacağını tahmin edebiliyorum. Bu yüzden erkekler de ihmal etmemeli bu türden kokuları. Çünkü çünkü unisex olarak pazarlanmasının da Bir hikmeti olabileceğini düşünmek gerekiyor. Yani sizin elinizde ya o kadar güzel harmanlar, tasarımlar e, vardır ki siz bunu yani sadece kadınlar kullanıyor diyerekten e, kullanmazlık ederek kendinizi e, mahrum bırakmanız bence çok yanlış. Çünkü e, farklı kokularla tıpkı e, burada söylediğim gibi katmanlayıp size uygun bir şekle sokabilir. Oradaki harmanı e, kullanabilirsiniz. Bu e, çok rahat e, yapılabilecek bir şey. Bunu da ihmal etmemenizi öneririm ama e, kadınların e, Ajmal e, Cashmere Musk'ı iki bin on dokuz yılında piyasaya sürülen e, bu zarif hanımefendi kokusunu gündemlerine almasını özellikle tavsiye ediyorum.